İyi günler çocuklarım. 4. sınıflar Türkçe dersindeyiz. Dinleme metnine geldik. Çanakkale Türküsü, Milli Mücadele Atatürk ve Çanakkale Türküsü'ndeyiz. Metni hazırlıklı metin milli mücadeleyle ve Atatürk'le ilgili bildiğiniz türkü ve şarkılar var mıdır? Varsa bunlardan birini arkadaşlar söyleyin. İsterseniz gruplar halinde de söyleyebilirsiniz diyor. Bu Çanakkale Türküsü zaten çok önemli. Çok da duygulu bir türkü. Türküyü ana duygusunu hissetmeye çalışarak şekilde dikkatlice dinlerken birinci etkinliği yapınız diyor. Hemen birinci etkinliğe de bakıyorum. Ne olduğunu görelim birinci etkinliğin. Birinci etkinlikte metni dinleme, aşağıdaki verilen ifadeleri yazınız diyor. Yani şiiri tamamlayacağız bu şekilde. Biz tabii ben sizin için yaptığımız için siz şiiri şöyle duygulanarak güzel şekilde dinleyin bence. Hemen şöyle alayım ve sizi türküyle baş başa bırakıyorum.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Ah gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Ah gençliğim eyvah.
Evet, dinledik. İlk iki kıtasını dinlemiş olduk. Böylelikle burada Çanakkale Türküsü'nde oraya giden genç askerlerin şehit olmasından dolayı geri memleketlerine dönemedikleri için böyle acıklı bir türkü. Hemen ilk olarak biz sizin için doldurdum. Çanakkale içinde aynalı çarşı, ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah şeklinde söyleniyor. Buraları ben doldurdum. Siz de videoyu durdurup doldurabilirsiniz. Şimdi ikinci etkinlik olarak metinde alınan kelimelerin anlamını tahmin ediniz diyor. Burada anlamlarını tahmin ettik ve sonra sözlükten bulup defterimize yazdık. Tahminler mesela çarşı, alışveriş yapılan yer, selvi ince uzun, bürümek, sarmak, kapatmak, fırka, bölüm, grup, harp, savaş, su konulan toprak kap, testi, umut, inanç. Bunun tahminlerimiz bunlar zaten. Ama siz tabii ki bunun gerçeklerini, anlamlarını öğrendiğiniz kelimeleri de birer cümlede kullanınız diyor. Doğru olanlarını sözlükten kontrol ediniz diyor. Bunu siz kendiniz sözlükte kontrol edip ondan sonra da sözlük defterinize yazabilirsiniz. Burada da bunları cümlede kullandım. Çarşıda alışveriş yaptım. Selvi ağacı çok uzuyor. Annem beni yorgana bürüdü. Öğretmenim sınıfı fırkalara ayırdı. Fırkalara ayırdı. Dünya harpleri çok kötü oluyor. Su testisini kırmış. Başarılı olacağından ümitliyim şeklinde yazdım. Siz de videoyu durdurup bunları yazabilirsiniz. Hemen üçüncü etkinliğe geldik. Üçüncü etkinlikte görüyorsunuz Mustafa Kemal Paşa'nın bir fotoğrafı var. Bu konuyla ilgili olan görseli işaretleyiniz diyor. Çarşıyla mı ilgili? Ondan sonra böyle doğa manzaralı mı yoksa boğaz manzaralı mı? Tabii ki bununla ilgili bu. Burada da dördüncü etkinlikte de Türkiye ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Türküde hangi dönem anlatılmaktadır? Ben sizin için yazdım. Şöyle yapıyorum. Buraya mesela Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Cephesi anlatılmaktadır. İkinci soruda Çanakkale'ye giden gençlerin özellikleri nelerdir? Gençlerin bir kısmı nişanlı, bir kısmı evlidir. Yaşı küçük olanlar da bekardır şeklinde yazdık. Burada geçen Çanakkale içindeki çarşının adı nedir? Aynalı Çarşı'dır. Sonra dördü olarak Çanakkale üstünü duman bürüdü. 13. Fırka harbe yürüdü. Dizelerinde anlatmak nedir? Savaşın çok çetin geçtiğini anlatıyor çocuklar aslında burada. Yani Oradan bir sahne vermiş, bize anlatıyor. Türkiye'de en yoğun hissedilen duygu hangisidir? Neden türküde? Tabii ki üzüntü, keder hissediyorum. Ağıt türü olduğu için, çünkü ağlamaklı bir metin aslında. Şöyle tutuyorum. Siz dördüncü etkinliği, videoyu durdurup buradan ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz diyorum. Beşinci etkinliğe geldik. Metni beğenip beğenmediğiniz nedeniyle birlikte açıklayınız. Metni beğendim. Çanakkale Savaşı'nın acılarını çok güzel ve duygulu anlatmış. Evet, savaşlar her zaman acılıdır ve kötüdür. Onun için Allah kimseyi savaş vermesin diyebiliriz. Altıncı etkinlikte de aşağıdaki cümleleri okuyun. Cümlede kullanılan noktalama işaretinin adlarını söyleyiniz. Emre de bizimle gelecek mi? Burada soru işareti kullanılmış. Mehmet onu bir daha görmek istemiyorum. Mehmet onu bir daha görmek istemiyorum diyor. Demesine çok kırıldım şeklinde ünlem işareti koymuş. Cümlede kullanılan noktalama işaretleri nokta, soru işareti, kesme işareti, tırnak işaretidir. Soru işareti, tırnak işareti ve kesme işareti dilimizde genellikle şu görevlerde kullanılır diyor. Tam detaylı vermemiş ama size bir giriş için belli bir şeyler vermiş. Soru cümlesinde biliyorsunuz soru işaretini kullanıyoruz. Tatilde nereye gideceksin? Tırnak ise bir başkasına alınan sözlerde kullanılır demiştik. Başka bir kimseden ve yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içinde yazılır. Yaşlı kadın yetişin diye bağırdı. Mesela buradaki söylemini direkt o kadının söylediği söz olduğu için onu tırnak içinde yazmış. Cümle içerisinde kitapların ve yazıların adları, başlıklarını tırnak içinde yazarız. Mehmet Akif Ersoy'un Safahat kitabın ismi, şiir kitabın ismi, kitabını okudun mu demiş. Burada da ne yapmış? Alıntıyı da yine büyük harfle yazmış. Şimdi kesme işaretine geldik. Özel isimlerde getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bunu zaten daha önce de anlatmıştık. Alper'in derken Alper ayırmış. Kısaltmalara ve sayılara getirilen ekleri de ayırmak için kullanılır. TMMY, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltmış. Y bu yıl 14'ten, 14 sayıdan da ne yapmış? Yine kesme işaretiyle ayırmış. Şekli yapmış. Siz de aşağıdakileri yapınız diyor. Biz de Cahit'in kesme işaretiyle ayırdık. Cümlenin sonuna soru işaretini koyduk. Ömer Seyfettin'in derken yazarın ismi olduğu için kesme işaretiyle ayırdık. Kaşağı kitabının ismi. Onun için tırnak içinde aldık ve cümlenin sonuna noktayı koyduk. Annesi balkondan derken yine çabuk gel eve ünlem işaretimi koydum ve tırnak içerisinde aldım. Çünkü annesi direkt bunu söylüyor diye bağırdı, nokta şeklinde yaptık. Sabah kalktığımda Ayşe'sini yanında göremeyince çok korktu şeklinde burada da kesme işaretiyle ayırdık ve bunu bu şekilde yaptık.
Geldik 7. etkinliğe. 7. etkinlikte de siz diyor kamu spotunun ne demek olduğunu söylüyor. Mesela devlet tarafından hazırlatılan ve eğitici nitelikte olması, bakın önemli. Film ve seslere kamu spotu deniyor. Siz de diyor 15 Temmuz'la ilgili kamu spotunu izletmişsinizdir öğretmeninize geçen derslerde, ilk okulun açıldığı haftada. Kamu spotunun konusu nedir? 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'ydü. Günüyle ilgiliydi. Sizce bu kamu spotu kimler için hazırlanmış olabilir? Neden? Bizler için hazırlanmıştır. Çocuklar için, yani öğrenelim diye. Kamu spotunu beğendiniz mi? Neden? Evet, duygulandım. Onun için beğendim diyoruz. Bir konu spotu hazırlanmış olsaydınız kimler için nasıl bir video hazırlardınız? Nedenleri açıklayınız. Çocuklar için hazırlardım. Çocuk haklarıyla olabilirdi. Çocuk olduğum için çocukları bilinçlendirirdim şeklinde yazdım. Siz de videoyu böyle durdurup bunları yazabilirsiniz, cevaplarını. Şimdi 8. etkinlikte aşağıdaki görseli inceleyiniz diyor. İnceledik. 15 Temmuz darbe girişimini ve milletin zaferini bir fotoğrafını verilmiş burada. Türk milleti tarihin önceki dönemlerde olduğu gibi 15 Temmuz 2016 gecesi de birlik içinde sokağa çıkmış, darbe yapmak isteyenlerin karşısına dikilmiş ve devleti hainlere teslim etmemiştir. Defterinizi izlediğiniz ve okulda haberlerinden, büyüklerinizden duyduklarınızla ilgili diyor, önemini anlatan bir yazı yazınız. Yazdığınız çevrenizden örnekler veriniz. Ayrıca kelimeleri gerçek, mecaz ve terim anlamlarını mutlaka kullanınız diyor. Yazınızı sınıfta okuyarak paylaşabileceğiniz gibi sınıf ve okul panosunda sergileyebilirsiniz diye söylüyor. Gelecek derse hazırlık için böyle bir şey yapmış. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.